Abi hadi pişir ya güzel. Bak şunlar iyi pişmedi ha. O, onları bana ayırdım diyorsun.
Ne
Kötü pişirdin onları.
Dur oğlum dur. Oğlum atma lan.
Biz geldik.
Aman da aman yeni evliler gelmiş. Hele bir bakayım size. Ay yanaklar al al olmuş. Aşk güzelliği.
Nazmiye, kapıda kaldı misafirler.
He.
Gelin gelin kuzularım, size bir sarılayım.
Anne.
Ay kuzum maşallah maşallah.
Ay,
Gel oğlum gel maşallah maşallah. Kuzum benim.
Ya kardeşim ben sarılırım sana. Ne yapıyorsun ya Kerem? Ne haber? Gel gel gel. Geç geç.
Geç,
Geç oğlum geç.
Geç şöyle.
Hoş geldin damat.
Hadi hemen.
Al şunu ye bir.
Ya, Kuş üzümü vardır.
Ya ye şunu. Yok tartışma istemiyorum, ye bunu.
Vegan vegan.
Ha, bak nasıl? Nasıl?
Oo müthiş mükemmel.
Al bunu ye bakalım. Bunları da ye.
Kız, kız. Vallahi sende gram akıl yok ha. O çalıştığın şirkette aldığın maaş var ya, bir günlük elektrik parası o kaldığın evin. Ne yapacaksın çalışıp da?
Yenge kimse benden para istedi yok. Ayrıca ne yapacağım? Harçlık mı isteyeceğim insanlardan? Allah Allah. Çalışmayıp ne yapayım ya?
Çalışacak tabii kızım. Babasının kızı o. Aferin kızım.
Bir gün de diyorum havalar terletmeye başlamışken Kerpe'ye gidelim, orada yapalım mangalı. Ne diyorsun Kerem?
Ne? Ne?
Yokmuş yokmuş, hadi sen yemeğini soğuma.
Oğlum keşke babanlar da geleydi.
Ha, onlar Şile'de ya. Ev ilaçlanınca oraya gittiler.
Aa ne ilacı?
Ne ilacı?
Ay yenge dur. Hiç, hiç bahsetmeyeyim. İştahımız kaçmasın yani.
Ayol deprem olduğunda zangır zangır sallanırken bina abinler ekmek arası peynir yapıp yedi. Ne iştah kaçması?
Allah Allah. Ne yapalım yani deprem olmuşsa? Sandviç yapmışım. Niye bırakayım ki evde yani? Ne alaka?
Yani böceklenmiş de ev. İlaçlandı. yirmi dört saat giremeyecekmişiz ondan.
Aa.
Böceklendi mi? Allah Allah. Zenginlerin evinde böcek oluyor mu ya?
Ne, niye böyle bir şey oldu ki kızım?
Mevsimsel herhalde. Oluyormuş.
Olur olur bu mevsimde.
Sen canın mı sıkkın?
Yok annem. Canım sıkkın yok. Hızlı yedim ya. Ondan böyle oldu herhalde.
O zaman herkesin <laughs> eline sağlık vallahi. Hepsi müthişti gerçekten. Karnımız bir doydu. Eller de öpüldü. Artık bize müsaade tabii. Hadi Ayşe.
Dur oğlum nereye gidiyorsunuz? Daha yemeğini yemedin ya.
Nereye ya? Daha karpuz kesecektik. Ha! Nasıl şaka?
<laughs> Komikmiş. Ee, ya otelde yer ayarladık da şimdi geç kalmadan oraya da gidelim de check-in saati şeyi var.
Ee, olur mu oğlum? İçeride bir sürü yatak var.
Ha. Yani anne ben de dedim Kerem'e ama bilmiyorum gitmek istiyor.
E sen kal ben gideyim.
Şaka şaka ya. Öyle ayrı gayrı olur mu?
Ha, <laughs> esas bu komik lan. <laughs> Herife bak ya.
Otur otur. Otur da oturduğun yerde yap şakanı.
Yok şey gitsek artsın da.
Abi sana benziyor Kerem. Aynı komik oldu ya. yedi yirmi dört espri yapıyor ya.
Vay kardeşim aynı ben ha, çok komik.
Allah muhabbetinizi arttırsın.
<laughs> Vallahi mümkün değil bırakmam. Otelde ne işiniz var biz burada dururken?
Olmaz. Olmaz. Zahmet olur size ya. O yüzden ay- ayıp olur size. O yüzden ben olmaz dedim.
Annem ya zahmet etme diye diyor Kerem ya. Hem komik hem düşünceli.
Ee, hadi Ayşe'cim gidelim.
Olmaz. Bu gece burada kalacaksınız nokta. Sonra istiyorsanız iki sene uğramayın. Hem sonra sizin üstünüz başınız ilaç falan olmuştur. Ben üstünüzü yıkarım. Sabah temiz temiz giyer gidersiniz. Hadi hadi afiyet olsun.
E, tamam Artık buradasınız ya.
hadi. Hadi.
Vay kardeşim be, bu gece burada kalacak ha. Ulan öpeceğim de ağzım yağlı şimdi değil mi? Hadi bakalım ya.
Ver, ver sarma ver.
Vereyim anneciğim. Bu sarmaları ye.
Daha tavuk attım zaten sana.
Ye sarma ye. Bunların hepsi vegan. Bak oradaki tavuk da vegan. Senin için özel.
Al.
Bunu mu giyeceğim ben?
Neyini beğenmedin ya? Pijama işte. Annem mis gibi tertemiz yıkıyor. Al giy. Alo. Ne yapıyorsun? Üstümü değişiyorum de. Bir arkanı dön. Ben de üstümü değişeceğim. Ben de arkamı döneyim.
Yeter, gerçekten yeter. Son yirmi dört saatte otuz senedir çekmediğim eziyeti çektim. Şoförün yaptın, mülayim damat yaptın. Koltukta uyuttun. Ne şimdi tutsan mı oluyorum?
Şuna bak ya. Ne var? Bir gece yatacaksın. Yarın herkes işine gücüne. Amma tantana yaptın sen ya.
Ya sabır, ya sabır.
Dön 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 arkanı. Yok sabır, dön arkanı.
Sen beni mi izliyordun?
Ne? Ya senin neyini izleyeceğim ben ya? Ha sana bakmışım ha duvara.
İstersen çıkarayım, bir daha giyeyim yavaş yavaş.
Sevimsizsin.
<laughs> Ya. Düştüğüm hale bak ya. Hayır diyorum ki o gün atölyede keşke senin haline acımasaydım, üzülmeseydim. İşte iyilik yaptık, düştüğümüz hallere bak.
Sen niye bu kadar çok söylendin ki? Alt tarafı bir gece yatacağız kalkacağız yani işte. Ha ne? Gecekondu mahallesi değil mi bu kadar bozuldun? İncilerin dökülmez merak etme.
Ben onun diyorum, gecekonduyla ne alakası var? Ben bunları hak ettim diyorum, hak ettim. Başıma gelen her şeyi hak ettim. Şimdi de buradayız.
Şimdi buradasın. Şimdi biz seninle evliyiz. Çok mutluyuz. Hı? Bu oyuna da devam edeceğiz.
Evliyiz de Siz evlendikten sonra da mı böyle iki ayrı yatakta yatıyorsunuz? Bu da mı adetten?
Ne adeti ya? Yani burası tek kişilik yatak olduğu için annem düşünmüş bir tane daha yatak yapmış yani. Yatmak zorunda olmuyor evli çiftler. Zevzeklenme. Yeterli mi hayatım?
Artarlı sevgilim.
Yavan espriler, yavan kelime oyunları aç. Aç aç ye.
Sen alışsan iyi edersin buna.
Tüh, maşallah size nazar değmesin. Kaynanan ana olacaktı da. İşte bu televizyonda programlar var. Gelinli kaynanalı beraber katılıyorsunuz. İşte biz de seyrediyoruz, çok beğeniyoruz. Onlara katılırdınız.
Anne, ayıp oluyor damadın yanında.
He.
Yok yok önemli değil. Ben de annemin bazı hareketlerine kızıyorum.
Sağ ol oğlum.
Benim bu kıyafetler kurumuş mudur ya?
Astık ya sabah anca kurur.
Sabah mı? Niye astınız ki?
E bizim evdeki kurutma makinesi biraz eski. Bahçe.
<laughs> Güzel şaka. <laughs> Sen ne yapacaksın ki kıyafetlerini?
Karşıma alıp dertleşeceğim. Kıyafetle ne yapılır?
Hayatım aç ağzını. Anlamazdan gelme. Niye sorduğumu biliyorsun.
Sen de her cümlemin altında bir anlam aramaya kalkarsan işimiz var.
Ne yapıyorsun?
Antika mı bu?
Dokunma hiçbir şeye, dokunma.
Ne yapayım sıkıldım. İki adım attım o da bitti. Bu ne?
Hii!
Ne yapıyorsun ya?
Ona hiç dokunma, sakın.
İyi tamam bıraktık. Ama değerli eşyalarım varmış. Ne oluyor? Hani sabah taş kağıt makas yapmıştık. Ben kazanmıştım.
Ne var ya yerde yatıversen? Dün gece de koltukta yattın zaten.
Ne demek ne var ya? Ben kazandım işte. Boşuna mı oyun oynadık? Ya da boş ver ya tamam sen ilk günden oyun bozanlık yaptın anlaşıldı.
Şş. Sen hayırdır ya?
Senin odan, senin yatağın. Bak keyfine.
Vallahi kabul etti, iyi. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?